Merhaba Nesine nokta com takipçileri, bugün sizler için günün Arjantin Lig Kupası ve Şili Ligi maçlarını değerlendireceğim. Ee, öncelikle Arjantin'den başlayalım. İlk maçımız Lanús Argentinos Juniors mücadelesi. Bilindiği gibi e, kısa süre önce bu iki takım da Sudamericana birinci turunda oynamıştı. Lanús güçlükle turunu geçerken e, Argentinos Juniors rakım faktörüne e, negatif şekilde etkilenerek bir anda elenmişti Huanco'ya karşısında Peru'da. Ancak ligde işleri çok iyi gidiyor. E, direkt uluslararası kupalara katılım pozisyonunu normal sezonu bitirdikleri için geçen sene buradaki on bir haftalık performansta bir anda tekrardan uluslararası kupalara katılım gösterebilirler. Lanús'ta kulüp tarihinin golcü ismi Sanz çok formda. Argentinos'ta Hauche ve Santiago Silva geldiğinden beri hücumda çok iyi işler çıkartıyor. Bence bu maç karşılıklı goller için çok çok ideal gözüküyor. E, ikinci maçımız Rosario Central Colón Santa Fe maçı. E, Rosario'nun seyircisiz maçlar oynayacak olması tıpkı diğer Arjantin takımlar için olumsuz şekilde etkileyecek. Çünkü içeride muhteşem bir atmosfer sağlıyorlar. Ama saha içindeki organizasyona gelirsek Marco Ruben'in yeniden takıma katılması ve dört dört iki kurgusunun çok iyi işlemesiyle beraber sonuç oyununu da iyi oynayan bir takım haline dönüştüler. Colón'da ise işler yolunda gitmiyor. Geçen sezon Sudamericana finaline çıkmışlardı bilindiği gibi. Ama o dönemdeki süreci iyi yönetemeyince doğrudan küme düşmeme pozisyonuna kadar indiler. Onlar için sıkıntılı bir süreç. Ben mücadelenin Rosario galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Konuk takımda teknik direktör olsa bile maç sonu bir çok çok ideal. Ee, O'Higgins Antofagasta Şili Ligi'nde burada da iki buçuk üstü bekliyorum. O'Higgins henüz geçiş dönemini atlatabilmiş değil. Antofagasta ise bu sezon Eduard Bello'dan ve Figueroa'dan hücumda çok ciddi şekilde doğru yararlanıyor. E, açıkçası bu mücadelenin iki buçuk gol üstü için çok çok ideal bir doksan dakika olduğunu tahmin ediyorum. Son maçımız Curico La Calera maçı. Benim yüksek orandan La Calera galibiyeti beklediğim bir doksan dakika. Curico içeride hata yapmadı. Ya bütün maçlarını gol yemeden kazandı ama kendi içinde hepsinin ayrı detayları vardı. İyi oynadıkları bir iki maç olduğunu söyleyebiliriz ki onu da oyunun geneline yayamamışlardı. La Calera'ya gelirsek de ligin zirvelerinden birisi durumunda. Bu durumu iki yıldır alışkanlık haline getirdiler. Sudamericana'da tur atladılar. E, İçeride etkililer. Deplasman oyunlarını da iyi oynayan bir takım. Ve yeni transfer golcü Saez de takıma çok iyi adapte olmuştu. Ben bu maçın da konuk takımın galibiyetiyle sonuçlanacağını düşünüyorum. Herkese alacakları kuponlarda bol şanslar.